Şimdi artık sadece R P için takip edenler gittiğine göre R P çekilişlerine kaldığımız yerden devam edebiliriz. iki x dört yüz R P çekilişi artık her gün Aram Bro videolarında sizlerle olmuş olacak. Katılım şartları çok basit. Aram Bro YouTube kanalına abone olmanız, e, videonun altına yoruma T R Sirdar isminizi yazmanız ve video ile ilgili e, içerisinde genel olarak bir yorum istiyoruz sizden. Sadece T R Sirdar isminiz değil, video ile alakalı bir yorum paylaşmanızı istiyorum. Ve bu çekilişin sonuçları da videoyu paylaştığımdan diğer günün saat on altı sıfır sıfırda Twitch T V slash arambro iki o ile e, canlı yayında açıklamış olacağız ve canlı yayında ödülünüzü vermiş olacağız. Şartlar bu şekilde ve burada şöyle bir kısa, videonun tamamını izlememiş olan arkadaşlar açıklanmış ve kazanmış olsa da YouTube analitiklerden kazanan arkadaşlara tek tek bakacağım. Videonun tamamını izlemiş olmaları gerekiyor R P ödülünü kazanmış ve ödülü takdim edebilmemiz için. Videonun tamamını izlememiş olan arkadaşlara kesinlikle ödül takdim edilmeyecektir. Bilginiz olsun. Has Aram Bro takipçilerine özel düzenliyoruz ve bunu her gün düzenli olarak gerçekleştireceğiz. Bakalım aranızdan umarım şanslı birisine gitsin. Let's go.
Aram Bro.
Aram Bro'dan
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün yine çok çılgınca video ile sizlerleyiz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar olur mu serisiyle sizlerleyiz şu anda. Bir arkadaşımızın önerisi, Hasan birazdan ismini paylaşacak. Leona ve Nautilus yapar mısınız diye bize söylemiş. Çok güçlü olduğunu da dile getirmiş. Şu anda bu kompu gerçekleştiriyoruz.
Aynen öyle. X Yüce Kral Garen doksan dokuz kardeşimize teşekkür ederiz. Çok karışık bir isim var. Ben kanka zaten bildiğin üzere Nautilus'u sürekli oynuyorum. Seviyorum. Severek de. Bakalım senin Leona'nı göreceğiz bu oyun.
Ya ben de Kara Güneş Leona çıktıktan sonra bir tur oynamıştım da.
Umarım. Rakibi C C'den çıkarmamak. Maksat bu zaten. Kafayı yemelerini sağlamak. Bakalım etkili olacak mı? Okay.
Selam.
Lan a**kodumun müptezelleri ne yapıyorsunuz lan?
Çok güzel, boş attı, boş attı.
Gel kardeşim buraya. Oy güzel.
Gel seni bir öpeyim gel. Allah aşkına.
Ancaz yapma, s**erim belanı ha.
Tamam, sıçrası gitti. Tamam.
Tam flash'ını aldık. Tamam çıktık abi. Çok güzel.
Sizinle burada değil, dışarıda oynayacağım. Şekilsiniz ya.
Gel.
Aha.
Tuttum gel.
Tamam onu da. Vur kanka. Vur kanka. Hasan.
Hadi.
Ne oldu oğlum kaşar?
İstiyorsan iki level avantajını kullanabiliriz.
Ben iki level olamadım ki. Ha oldum. Bir dakika.
Duruyor.
Aha.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Oğlum çok güzel lan.
<laughs> Çok güzel.
Oğlum.
Ben dedim kanka. Ben dedim bu bunu yaşanacağından o kadar emindim ki şu olayın yaşanacağından.
Çok kanser lan.
Garen kardeşim teşekkür ediyorum. Özellikle ben böyle bir olay yaşanacağından emindim. O yüzden senin kompunu tercih ettik bu oyun için. Sağ olasın, var olasın.
Yürü bre ehli deve, endamını göreyim. Sensiz geçen gecelerin ecdadını s**.
Bak tilt oldu bak bak.
Ne oldu kardeşim?
<laughs>
Minyon almıyorsun. Ne bu tantana? Kanka bir tur daha keseriz ki.
Pes doğrusu. Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak.
Flash kullandı o çocuk.
Hasan. Aa Hasan. Aa ben öldüm.
Çık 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 çık.
Tamam pardon, özür dilerim. Tamam tamam bunu unutuyoruz. Bunu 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 bırakıyoruz kanka. Tamam.
Ben kendimi support gibi hissettiğim için minyon almıyorum özellikle. Gideyim minyon alayım biraz kanka.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam lan Berkay Orut.
Anası s*** gereken çok kişi var.
Aa, kanka çık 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 şifam var.
Sıkıntı yok. Hiçbir şey yapamazlar. Hiç hiç hiçbir şey yapamazlar.
Geç gel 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 gel.
Hasan, Hasan, Hasan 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 gelemiyorum Hasan gelemiyorum.
Oğlum gelsene.
Gelemedim, yetişemedim ki.
Lütfen.
Geldim.
Öldü bu.
Aldım elime kutsal suyu. Verdim kutsalı, verdim kutsalı. Bir sağdan veriyorum, bir soldan veriyorum.
Çok güzelsin. Çok güzel.
Yes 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 yes. yes.
Bu adam niye bekledi?
Bilmiyorum ki. Oh be.
Bunu, bunları bekliyorum senden. <laughs>
Kanka ben de bekliyorum da bazen olmuyor. <laughs>
Veigar geliyor bize.
Arkadaşlar sokağa çıkma yasağı başladı. Evinize gelin s**meyim.
Babu.
Güzel.
Ve ben ömrü hayatımda senin gibi güzel karı görmedim. Bak getir bir elini öpeyim sen.
Kaç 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 kanka.
Burada, kanka.
Kazandık.
Of çok iyi kurtardın beni. Çık kanka.
Beni ve zirvede yiyorsa gel be. Atıma fatih silahını her bir yerde.
Buna göre davranın. Bak.
Tamam. Devam.
Siz devam ama manası yok şeyin.
Kanka.
Hmm.
Şeyin manası yok. Leona'nın manası yok. Benim de canım yok.
Tamam benim atsam benim atsam.
Ahmet ya.
İçimdeki sanat aşkını öldürdün. Sanatı öldürdün. Sanat! Sanat!
Çok güzel lan. <laughs> Hasan.
Öldü bu.
Hasan helal lan.
Oh. Veigar arkandayım.
Oha Veigar.
Çok iyisin.
Ne yapıyorsun kardeşim?
İyidir Hacı, sen ne yapıyorsun?
Hasan.
Ya.
Niye dikkatimi bozuyorsun? Neden bozuyorsun? Ben burada sanat yapıyorum. Niye dikkatimi bozuyorsunuz ha?
Kanka Lucian, kanka ben öleceğim zaten de.
Ya gel. Vur.
Girme, girme.
Bas her şeyini. Bas her şeyini.
Tamam öldüm ben. Tamam.
Hello. Buna bir ve bir atarım.
<laughs>
Size beni kanka. Bak bak nasıl vuruyorum. Hayvan gibi vuruyorum.
Hasan çok iyi lan.
Bak. Öldü kanka bak. Gördün mü?
Oğlum süper.
Çıktın sen. Nereden çıktınız?
Hasan oraya Q. Süpersin. Hasan yetişmeye çalışıyorum Hasan.
Tamam ki oğlum Akali var lan yanımda.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Kanka.
Kanka kaç.
<laughs> Gel.
Sen kaçırdın.
Veigar çık çık gelme, gerek yok. Vallahi var ya. Harbiden kanka. Adamsın ama.
X Kral T R gel kardeşim. Arkadaşlar bana bir destek. Bana bir destek.
Oynuyoruz, oynuyoruz. Ben çok istiyorum.
Kanki yakala Serap'ini.
Sanat. Ama herkes bu sanattan anlamıyor değil mi?
Sarıların sülo derler bana bu topraklarda.
Lan bana da ulti atmazsın ama.
Kankam ben de öldüm ya.
Abi illa oynayın dediniz. Ama Aatrox, üf, Aatrox.
Aatrox yargı dağıtıyor abi.
Abi çok iyiydi bence. Bence gayet güzeldi. Word, word, word. Dur dur geliyorum Ben.
buradalar, buradalar. Şimdi ben buraya bir görüş atıyorum.
Ben yokum, ben yokum. Ama aldım.
Çok iyi Erdem.
Ultisi yok, ultisi yok.
Geldim abi.
Ultisi yok Kanya'nın, ultisi yok.
Kanka sisinden çıkmıyor. <laughs> Bin gold aldım. <laughs>
Pozlarını ver şimdi. Pozlarını ver, kanatlarını. Hayır abi ben ciddiyim. Gerçekten bak kendini böyle görür, görürsün anlarsın ben. Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. on numara vücudum var.
Aa! Hasan gel bir C C manyağına tutalım şunları ya. C C manyağı yapalım. Dur Hasan.
Biz fail olduk. Çık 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 burayı veririz. Abi çok kötü verdik burayı ya.
Abi.
Neden fight arıyoruz ki? Hatalarını Mesela bak şurada.
Canım istiyor.
İşte o zaman kardeşim canım istiyor. Selamun aleyküm. Gel gel. Gel gel. Erden'in canı istiyor gel. Gel gel. Sağ ol.
Aa.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Öyle de girmezsin sen.
Bak adam oyuna döndü moruk.
Abi ama.
Öldü.
Hasan'a bak, helal lan Hasan.
Öldü.
Hasan helal lan.
Bu da öldü. Bu da öldü.
Hasan ne yapıyorsun? beşte beş Hasan.
beşte beş var.
Zaten anca rüyanda görürsün.
Geliyorum ben, geliyorum, geliyorum.
Abi giremem oraya.
Geliyorum ben, geliyorum.
Ben yokum.
Hasan Ah!
Ölme, ne olur ölme. Ölmedin. Ölmedin. Kaç.
Ölmeyin, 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 ölmeyin.
Kaç. Akali sana geliyor, kaç.
Ben tapı içiyorum.
Anasını.
Aha.
Ya abi.
Ama bu gelirse ben savaşamam.
Bana yardım.
Ahmet'e kaldı güzel. Kanka çok dönmem lazım. Hadi Leona tut onu.
Güzel.
Oh, işte bu be.
Helal Oh çok iyi.
İşte bu be.
Tamam. Bize dönün şimdi şu Zed'i indirelim.
Ahmet için her şey lan.
Ara burayı aynen. Tuttum. Gel abi.
Lan.
Kanka. Ay. Q at Q at. Tamam tamam. Tamam flash'ını aldık. Tamam devam etme devam etme devam etme.
Geçirmiyorum bunu.
<laughs> Geliyorum kanka, dur dur.
Buna buna buna. Darkin, Darkin.
Öldü öldü, durun, kazandık fight'ı kazandık. Bekleyin bekleyin. Ben de geldim.
Çok iyi abi. Ee, kazandık abi.
Zed var, bekleyin geldim. Zed var geldim, bekleyin Zed var. Hasan ben senin yanına gelmek istiyorum kanka. Bana scuttle aldırtmadınız, cezasını çekeceksiniz.
Geliyorum acı.
Fiddle geliyorum, Fiddle, Fiddle geliyorum.
Ahmet kesti abi.
Ahmet! Kurtardım Ahmet'i lan.
Beni kim attı lan buraya?
Ahmet!
Oğlum beni buraya kim attı?
Hayır ya.
Hasan Sisi, Hasan Sisi yapış.
Baba dibikime zırhoş agdikome kes.
Beni adamın kucağına kim attı?
Sen devam et.
Zaten siz
Bak şimdi siz. Aha.
Hasan Hasan ne yapıyorsun Hasan? Hasan ölüyorum.
Bekle bekle sen ölme.
Hasan ne
Ama Zedullah burada.
Satıyor.
Hasan amma Hasan.
Geldim.
Kör ettin beni.
Aa kesti. Erdem ki oğlum Erdem vuruyor la.
Yeah.
Vuruyor vuruyor.
Tamam abi. Hepiniz çok güzel oynuyorsunuz. Vallahi tebrik ederim abi. Yalnız benim okula gitmem lazım.
Dursana hemşerim, manyak mısın, ne boksun sen ya?
Güzel kardeşim ne olur bırak gideyim beni be. Ne olur diyorum. Bak bunu kullanmak zorunda bırakmayın beni. Bırak gideyim.
Kazandık.
Ben yaşadım.
Kazandık.
Baron alabilirsiniz, ben midden push atacağım.
Tamam tamam resetlenmiyor.
Ah tamam. Ben geliyorum.
Onu da kestik. Onu da kestik.
Gelin gelin gelin.
Devam.
Selam aleyküm sevgilim benim. Bu ne lan? Ne geliyor lan vay anan öyle bacın öyle bu ne? Bu ne lan?
Botu pushlayabilirim abi. Bir kişi botu pushlasın.
Ben tutuyorum.
Bir kişi. Diğerleri midi pushlasın.
Çok güzel.
Ben backdoor'dayım şu anda.
Tamam aldık. Çok güzel.
Beni unuttular.
Bitti oyun zaten.
Beni unuttular.
Oyun bitti.
Abi çok güzel komp vallahi.
Yeah. Oğlum çok keyifli lan. Çok zevkli lan.
Bakın arkadaşlar, Baron'u alıp salak salak oyalansaydık, push atmasaydık şu anda oyunu kazanmıyorduk. Haberiniz olsun.
Evet.
Minyon, minyonların güçlü olması sayesinde Baron gücünden dolayı adamlar bizi kesemedi fight yaptığımızda orada. Bunu fark etmişsinizdir. Bu tarz şeyler çok önemli beyler. Bayağı bunun.
Nautilus'a G G veriyorum. Kardeşim eline emeğine sağlık. C C'den çıkarmadık ya.
Bizim takımın hasarları bayağı yüksek ya hepimizin aslında.
Benim çok düşük kanka. Ben de supportum o yüzden. E, komple alakalı görüşümü söyleyecek olursam keyfen çok oynanırsa da dereceli de oynanabilecek bir komp olduğunu düşünüyorum ama yani dediğim gibi arkadaşınızla çok ikili ilişkinizin ya anlayış anlaşmanızın çok iyi olması lazım. Yoksa riskli açıkça söylemek gerekirse. Gayet V P ve çok keyifli yani. Özellikle oynayın abi. Yenilseniz bile normal oyun sonuçta. Hiç şey yapmayın. Acayip keyifli abi.
altı levele kadar bu komp arkadaşlar sizi zorlayacaktır. Arkadaşınızla deneyin, gerçekten eğlenceli. Ama altı levele kadar safe kalın. Çok böyle şey yapmayın. Karşınızda özellikle mobil Lucian, bunun gibi işte böyle kaçan, eden, böyle kite'layan hero'lar varsa Vayne gibi biraz sıkıntı yaşarsınız en başta. Ama altı level olduğunuzda domine edersiniz. Rank game'lerde denemeyin. Sonra bizi söversiniz. Normal game'de sadece keyfi deneyin abi.
Evet.
İşinize yarayacaktır, eğleneceksinizdir.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi,
Ve bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
herhangi bir görüş ve önerinizi de aşağıda yorumlar kısmında sohbet edebiliriz.
Aynen öyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Aram Bro'yla kalın. Nautilus Leona'yla kalın. <laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz.
Bay bay.